Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle sadece bir limon, bir portakal ve bir bardak şekerle şahane tam kıvamında hafif bir limonata tarifi paylaşacağım. Yaz ayları da gelmişken mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biz hazır limonata içemiyoruz. Çok şekerli, çok ağır geliyor. Bu şekilde alıştık artık. Ve e, posasından da atmıyorum. Bu şekilde değerlendiriyorum. Kek yapıyorum. Keki çok güzel kabartıyor ve yumuşacık yapıyor. Mutlaka limonatanın da posasını bu şekilde değerlendirin. Yapım aşamasına geçelim. Öncelikle buzlukta bir gün bekletmeniz gerekiyor limonla portakalınız. Ben önceden koyuyorum. Hazır bulunuyor. Benim limon ve portakalım her zaman dolabımda vardır. on beş yirmi dakika oda ısısında beklettikten sonra bu şekilde rendeleyelim. Bir limon, bir portakal ve üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Biz çok şekerli limonata sevmiyoruz. O yüzden ben şeker miktarını bu şekilde ayarlıyorum. Tam kıvamında oluyor şekeri. Bu şekilde karıştırıyoruz. Elimizle bir güzel yoğuralım. Bu işlem çok önemli. Limonatamızın acı olmaması için şekerle güzel yoğurmamız gerekiyor. Eliniz biraz soğuktan yanabilir. O yüzden dikkatli olalım. Bu şekilde şeker iyice eridi. Portakalla özleşti. Artık suyunu koyabiliriz. Tam üç litre su ilave ediyoruz. İçme suyu. Bir iki bardak kadar kavanozda bırakıyorum. Onu da en son posasına dökeceğim. Bu şekilde karıştıralım. Rengini görüyorsunuz. Çok çabuk renk alıyor. Ve üzerine bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettim. Ve beş dakika bekleteceğim. Limon tuzunun e, rengini getirmesi için ilave ediyoruz. Ve bu şekilde bir süzgeç yardımıyla süzelim. Posasından iyice ayıralım suyunu. Ve e, kalan suyu da posasının üzerine dökelim. Tekrardan bir karıştıralım. Bu şekilde posasının lezzetinin e, suya geçmesini sağlayalım. Aromasının.
Evet, işlem tamamdır. Onu da ilave ediyoruz limonatamıza. Tam üç litre limonata çıktı. Bu şekilde üç litre limonatamız servise hazır. İsterseniz üzerini nane yapraklarıyla da süsleyebilirsiniz. İçine nane aromasıyla da güzel olacaktır. Ferahlatacaktır. Yazın ben her hafta düzenli çocuklara limonata yapıyorum. Çok seviyorlar. Hazır gazlı içecekler, şekerli içecekler tüketmektense bu şekilde limonatamızı yapabiliriz. Posasından da yanına çok pratik bir kek tarifim var. Onu da bir sonraki videomda paylaşacağım. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.